Ne hayatlar, ne paralar, dökülsün dünya. İki kuruşluk insanlar, yokluğu varlığı bilmeyene, verdin değeri, seni iter boşluğuna. Gecenin beşinde içtiğin sigaranın verdiği huzursuzluğu yaşarsın. Hayatında görmemiş bir gün yüzü, yine düşmüş maddenin içine. Verdi acının içine yaşamak, yaşattığı huzuru hissetmek, kendi kendini kaybetmek, uçurumdan aşağı bırakmak istemek, tabancayla oynamak istemek, sokakta serserice gezmek istemek, kafanda kurduğun şeyleri yaşamak, çocukluğu istemek, o çocukluğudan kaçmak istemek, kendini vurmak istersin bazen. O mahallede, orada ölmek, orada ihanete uğramak. Sana yaşattığı yorgunluk, her gece düşmemek için savaşmak. O mahallede öldüğünü hissedersin. Hikayenin sonunda yanan hep sen olursun. Ate uğramak.